Ünlü yazar Rhonda Byrne, etkileyici kitabı Magic'te minnettarlık konusunu inceler. Kutsal metinlere atıf yaparak minnettarlığın iyi bir hayatın anahtarı olduğunu yazmış. Duygu ve düşüncelerin enerjinin formları olduğundan ve bir çekim gücüne sahip olduklarından bahsediyor. Minnettarlık da bütün hisler gibi manyetiktir ve evrensel bir yasaya tabidir. Benzerler birbirini çeker. Buna göre insan minnet duydukça hep daha fazlasına sahip olmalı ve iyilikleri yaşamında görmelidir. Her minnet eylemi bir alma eylemini başlatacaktır. Bu yüzden bütün dinlerin temelinde şükür var. Yaşamın her gününde minnete olabildiğince yer vermek, bolluk ve bereketin kapısını açar. Bunu bilen, bu gücün farkında olan ve bunu yaşamlarına uygulayan insanlar olağanüstü başarılar elde etmişler. Byrne, minnettarlığın herkesin hayatını değiştireceğine bütün kalbiyle inanıyor. Kitap yayınlandıktan sonra okurlarından onun bu inancını destekleyen binlerce mektup almış. İnsanların yaşamlarında gerçekleşen mucizelere tanık olmuş. Ne olmak, ne yapmak ve neye sahip olmak istiyorsanız bunun yolu minnettarlıktan geçiyor Byrne'e göre. Bu mutluluk verici eylemin sihirli bir etkisi olduğuna ikna olmuş. Minnettarlığı bir yaşam tarzı haline getirmeyi öneriyor. Yaşamınızdaki iyilikler ve güzellikler için teşekkür etmeyi ve bunun anlamını hissetmeyi bir alışkanlık haline getirmelisiniz. Hayatınızdaki olumlu gidişe his kazandıran duygularınızın gücü olduğu için de bu eylemi hissederek yapmak gerekir. Bunu yapmanın kolay olduğunu ve yeni bir hayata başlamak demek olduğunu yazmış. Onun umut dolu söylemleri gerçekten de kendini çaresiz hisseden daha pek çok insan için ilham verici ve onlara yaşamlarında yeni başlangıçlar yapabilmeleri için yardımcı olabilir. Elbette bunun için önce bu bilgiyi kullanmaya başlamak ve minnettarlığı günlük yaşamın bir parçası haline getirmek gerekiyor. Bununla birlikte dünyanın bütün mutluluklarını elde etme fırsatı doğacak.